Merhaba arkadaşlar. Bugün Flash Oyunlar serisinin ilk bölümüyle sizlerleyim. Bugün sırt ameliyatı yapacağız galiba. Türkçe yapabiliyor muyum ben bunu? Ananı satayım. Çince yaptık. Tamam, ameliyat et. Uyarı. Bu oyun görsel ameliyat tavsiyeleri içermektedir. Bu Lisa bir skolyoz hastası. Bu anda duruş bozukluğuna yol açmış ve ciddi ölçüde acı çekmeye başlamış. Onu derhal ameliyat etmemiz gerekiyor. Tamam. Budur yani. Ha. Ne yapacağım? Yamuk. O zaman buraya. Öncelikle anestezik. O ne lan? Şırınga ha. Şunu alacağım. Oğlum arkadaki müzik beni çok geriyor. Kapa şunu. Harikasın doktor. Şimdi bir şey bir şey falan işte. Kızın uyumasını bekliyoruz. Ay avradını. Şimdi ise hastanın sırtına pense. Her şey yapacağız. Tamam tamam. Klasik şey. Şimdi masadan kalem al. Oğlum ben niye bir şey alıyorum? Sana elimi uzatacağım. Sen vereceksin elime. Artık ilk kesi açmaya hazırız. Bismillahirrahmanirrahim. Vekalet veriyorsunuz mu diye espri yapacaktım da cümleyi toparlayamadım. Lanet olsun ya. Espriyi kaçırdım. Şimdi masadan red. Heh, bu işte. Ha, bir şey soracağım da. Bunlar niye kanlı? Dur. Aman neyse. 6 adet delik açmak için. Matkap ne aman? Oğlum al elinden tut diye düzeltiver. Bak bizim şeyler var Türk'te böyle masajcılar. Onlara bir gideceksin çıt diye bir oturtuverecekler. Şimdi masadan bunu da düzeltecek. Düzeltiyor da lan. Diş teli gibi oldu. Vidaları al. Bu kadar mı lan? Bu çok kısa sürdü. İlla senin dediğin gibi koyacağım. Ben böyle koyamıyor muyum? Şimdi tornavidaları kullanmak için matkap iş. Tornavida ama matkapla olmaz mı? Oğlum olmadı yağ bakımını da yapalım. Yağ değişimi falan yapalım biz buna. Tamam lan tamam. Yanlış bir şey seçtim diye ne oluyor amına koyayım? Sanki kazayla matkapla deldik. Aha oturuyor bak. Ne o?
Pense. Pens. Heh. O ne lan? Nasıl disk birleşecek? Bu mu? Oğlum kızı tamamen yapay yaptık anasını satayım. Olmadı bak, bundan sonra böyle kablolar da bağlayalım. Bu ne? Masada tıbbi vida anahtarını seç. Tıbbi vida anahtarı nerede lan? Heh. Bildiğin İngiliz anahtarı işte bu. Evet, kız artık Terminator oldu. Bu kadar mı lan? Kısa sürdü. İğne. İp. Bu kadar az dikiş atmazlar. Şuradan şöyle tık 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 diye atarlar. Yaşasın. Şimdi bacak ameliyatı yapacağız. Bu müzik beni geriyor. Bunu sakın evde deneme. Yandan olalım. Bu Steve kaykayla bir hareket yapmaya çalışırken dizinin üzerine düşmüş. Çok ağrısı var. Bu yüzden dizin tam alça takın siktir gitsin sonra. Lan. He, röntgen çekeceğiz. Bakalım bir dizine. Çıt. Bir bokum yok. Bu ne lan? Küçük bir beyin var burada. Hadi ameliyat edelim. Tıraş köpüğünü al. İnsan bir tıraş eder diyeceğim de erkeksin değil mi sen? Steve miydi lan çocuğun adı? Neşterle yapamıyor musun? Şöyle alsam şöyle fış fış. Tamam tamam. Tamam, jileti ver. Kulaklıkta var ya, ASMR gibi oluyor. Artık antisep bilmem ne işte. Ameliyata başarılı dizinin etrafına sterilize. Tamam. Bunu ezbere biliyorum. Pamuk. Ver şunu. Ver. Bir. Tamam. Anestetik iğne. Çocuk şimdi uyanık mı lan? O sırada çocuğa mesleğini soruyorlar. Ne mesleği yapıyorsun? Öğrenciyim. Bravo. Şimdi ilk kesi açacağız. Neşter. Aferin. Şimdi lütfen kanülü. Kanül ne? Ne oluyor lan? Bir kesik daha. Neşter. Yine kanülü alacağız galiba. O iki tane kesik açtık. Bu. Bu ne lan, şişireceğiz mi? Lan bir dur. Ha. Şimdi bilmem ne yırtan kısmı artık yırtan kısmı kesip bilmem ne işte. Kanca makas. Tamam. Şimdi kanca grab bilmem ne. Ha.
Okyanusla bu çocuğun bacağın içi. Lütfen törpüyü al. Törp. <laughs> Hemşireden rica ettik. Versene şu törpünü. Bu da çok kısa sürdü. Bu dizi de şişti bu arada. Gerizekalı çocuk bir daha kaykay kayarken adam akıllı kay. Söyle şimdi yapışkan bantları al. Uf, iyice abarttık anasını satayım. Yarına zaten bandajları açacak. Gene kaykay yapacak. Bu sefer bu dizini kıracak. Aferin. Gerizekalı. Şimdiki ya yeter be, şu müziği kapat. Şimdiki oyunumuzda göz ameliyatı yapacağız. Böyle göze karşı korkusu falan olan varsa artık videoyu izlemeyin zaten. Bu son ameliyat olur. Sıkıldım çünkü. Bunu sakın evde deneme. Şu açık kalsın ya. Bugün hasta Marina Visa yaz tatilinden sonra okulunda gözlerinin bulanık gördüğünü fark etti. Biraz göktuğunun göz perdesi olarak da bilinen katarak teşhis, katarak ameliyat işte ya, klasik. Budur. Bakayım bir. Ameliyat sırasında her şeyi görebiliyor muyum? Şöyle nah falan yapayım. Ha, kapattı gözünü. Evet, etrafını silelim. Hanımefendi çok güzel gözleriniz varmış bu arada. Şimdi o gözlerini oyacağım. <laughs> Görebiliyor mu lan bizi şu an? 1, 2, 2,5. Kornea küçük bir kesik ATARAP işe başlayabiliriz. Ay. Görmüyor değil mi lan? Bence görmüyordur yani. Burada ister istemez kafasını falan oynatırdı yani. Gözün ön kısmında birazcık da büyük bir şey yapmışken. Keraton. Aa! Şimdi bilmem ne merceni işte geç ya. Masadan iğneyi al. Böyle sile sile böyle önünü mü açacağız? Bu ne lan? Face bilmem ne nerede? Gitti kızın gözü. Tuzlu bir solüsyon ayırma süreci hızlandıracak. Tekrar şırıngayı al. Şimdi tuzlu solüsyon etkisini göstermesini bekleyelim. Red to bilmem neyi al. Gözüyle mi oynadık? Şimdi bir gözü aşağı bir gözü yukarı mı görecek? Lütfen Fako'yu al. Fako. Abi, gözünü mü çizecek? Şimdi merceği yeniden kesilmesi için döndürmemiz gerekiyor. Rat bilmem neyi al.
Böyle kalsın bence havalı. Şimdi sulama sondası, sulama sondası. Allah'ım inşallah katarak ameliyat olacak birisi de bunu izlemiyordur. Ne yapıyorsun? Biz neyi temizliyoruz ki ben anlamadım. Şimdi yapay lensi yerleştirelim. Lens bilmem ne ya. Bitti mi? E bunlar kapalı. Dikiş de atamayız lan göze. Kendi kendine iyileşir o. Lütfen şırıngayı al. He, gözün içindeki sıvılar akmayacak. Şırıngayla kesiklerin üzerini ıslat. Şimdi gözün için gözü korumak için pamuklu bir göz bandı. Ne gülüyorsun lan? Çok mu komik? Uyanık mıydın lan sen? Her şeyi gördün mü lan? Hadi zor moda oynayalım bir de. Şimdi bana hiçbir şey anlatmayacak değil mi? Aynen hiçbir şey anlatmıyor şu an. Ben bunu yapabilirim bence. Evet. Yani aklımda bir şeyler kaldı az çok. Ha bu. Önce gözü iyice açmamız lazım. Şu an şeydeyim, sınavdayım değil mi? Böyle doktorum. Evet, önce bıçak. Bıçak da bu neşter. Sonra büyük bir tane açmamız için bu değil, bu değil. Fako da değil, Fako da değil. Aldı amına koyayım. İki tane aleti yanlış seçtiğinde kız öldü mü? Gebersin amına koyayım. Siktir geber amına koyduğum. Evet arkadaşlar, videoyu umarım beğenmişsinizdir. Fazla konuşamadım çünkü enerjim yoktu. Neden diye sormayın. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bu serinin devamı gelecek. Çağlar Boyu Savaş ya da ne bileyim işte böyle hangi oyunlar varsa Flash oyunlarından, eski oyunlardan onlardan oynarım. Bana fark etmez. Ve bir şey fark etmem. Ben videoda küfür etmedim galiba. Hay senin gibi karın ama. Hay senin gibi karının amına koyayım ben. Hadi görüşürüz.